Layığı olduğu şekliyle her bir nefis, kendi yaptıklarını hazır bulacaktır. İşte o gün her ne kötülük işlediyse arasında uzun mesafe olmasını isteyecektir. İyilik ve kötülüğün hazır olduğu o günde Allah sizi kendisinden sakındırır. Muhakkak ki Allah kullarına karşı çok şefkatlidir, oldukça çok esirgeyendir. Rabbiniz olan Allah'ı seviyorsanız eğer uyun bana ki Allah da sizi sevsin. Affetsin günahlarınızı çünkü Allah çok bağışlayan ve rahimdir de onlara. Nihayetinde de ki Allah'a ve Resulüne itaat edin yüz çevirirlerse eğer. Açıkça bilin. Şüphesiz ki Allah her şeyi inkar eden kafirleri sevmez. Liyakatli olarak Adem'i, Nuh'u, İbrahim ve İmran ehlini Allah seçmiştir. İşte onlar birbirinden türemiş alemlere üstün bir soydur, Allah bilir ve işitir. İmran'ın zevcesi hani o vakit: "Ya Rabbi, karnımdakini bağımsız hür olarak, mahiyetinde sadece sana kul olmak üzere adadım. Sen kabul buyur. Rabbim niyetimi biliyorsun, şüphesiz sen iştensin, bilensin" demişti. Allah ne doğurduğunu biliyordu ama o doğurduğunda "Rabbim" demişti. "Nitekim kız doğurdum. Erkek ise kız gibi değildir. Ona Meryem adını verdim. Ancak ben onu da soyunu da kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınırım." Layık olduğu şekilde Rabbi onu kabul etti, bir bitki yetiştirir gibi yetiştirdi. İyi bir himaye olarak Zekeriya'yı verdi, büyüttü. Zekeriya ne vakit mihraba girse, İşte orada yanında bir yiyecek bulurdu. Ve "Ya Meryem, nereden geliyor bunlar böyle?" Meryem de Allah'tan demişti: "Şüphe yok ki Allah hesapsız rızıklandırır dilediğini."